İnsanın kainattaki pencereleri algılayabilmesi için önce kendi pencerelerini açması gerekir. İnsanın dünyaya açılan ve koordinatları sonsuza uzanan sayısız pencereleri var. Bunları açıp bütüncül ve analitik bir şekilde aleme bakarak huzur bulur ancak. O pencereler açılmazsa insan nefes alamaz. Bu kez tarifi imkansız bunalımlar yaşar. Sıkıntılar, istidatların kapıyı çalma ya da yanlış kullanılma sinyalleridir. O sese kulak vermek, istidatlarını açıp doğru yönlendirmek, havayla ve ışıkla doldurmak gerekir. Baskılamak ya da duymazdan gelmek, onların küsmesine, çürüyüp tefessüh etmesine neden olabilir. İnsanın yüksek cevherinin farkında olmaması, zenginlik içinde sefalet çekmesi gibidir. İnsan şuurlu ve akıllı bir varlık olduğu için iradesini kullanarak istidatlarını açmak ve geliştirmekle yükümlüdür. Kabiliyetlerin açılması ihtiyaçlarla bağlantılıdır. İhtiyacını hissettiği ve yöneldiğinde insan onu açacak bir yol, bir kapı bulacaktır. Bitkinin güneşe ihtiyacı onun fotosentez kabiliyetini artırır. Işığa yönelimiyle büyür ve gelişir. Suya olan ihtiyacı kök gelişimine neden olur. Metrelerce uzaktaki suya uzanan köklerin kabiliyetlerimizi açma konusunda bize verdiği çok dersler var. İnsan ne bitkiler gibi belli organlarıyla ışığı ya da suyu alabilecek, ne de hayvanlar gibi belli şeylerle beslenebilecek bir yapıdadır. Onun ihtiyacı sonsuz, kabiliyeti sınırsız ve algısı çok yüksektir. Bu yüzden her şeye, her yere uzanabilecek, onlardaki hikmeti keşfedip alabilecek özelliktedir. Evet, yumurta yapabilecek kabiliyeti yoktur insanın ama yumurtadan sayısız pasta türünü yapabilecek bir kabiliyette yaratılmıştır. İstidatlarla ilgili video serisinin ilk bölümünde ifade ettiğimiz gibi insan sayısız çekirdekleri barındıran büyük bir ambar gibidir. Bu istidat çekirdeklerinden her birinin içinde sayısız kabiliyetler, o kabiliyetlerin her birinin içinde de sayısız meyiller, emeller, arzular vardır. İşte bunların her biri bir pencere ya da açılmaya muhtaç bir kapıdır. Onların sesine kulak verip irade ve gayretle, ihtimam ve anahtarlarla açıp huzur bulmak insaniyetin gereğidir. Hoşça kalın.